Missouri.
Evet arkadaşlar, Keyfi Matûmât Yemek kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yemek tariflerinde biraz konsepti değiştiriyorum. Hint mutfağından bugün bir yemek tarifi vereceğim size. Normalde roti diyorlar ve gerçekten çok lezzetli bir yemek. Sarımsağı, soğanı bol olan bir yemek ve ekstra masala dedikleri kendi baharatları var. Daha çok bizim köri dediğimiz baharata benziyor. O baharattan yapılıyor bu yemek. Şimdi gelin hep birlikte malzemelerimizi tanıyalım. Malzemelerde kemiksiz tavuk butu daha lezzetli oluyor. 3 kişilik porsiyon hazırladığım için 3 adet yumurta, 3 tane küçük soğan, yaklaşık 4-5 diş sarımsak, ortalama yarım kilo diyebiliriz patates ve bu bezelye veya uzun çin fasulyesi, normalde kouseband diye geçiyor bunun adı. Bir börülce baklagillerden bir malzeme. Ama Türkiye'de siz bunun ince börülceden de kullanabilirsiniz. Daha yakından göstereyim. Ve normalde Hint yemeği olduğu için masala dedikleri bir baharat çeşidi. Bunu köri kullanarak da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer bulabilirseniz masala, bir tavuk bulyon ve bir de sebze bulyonları var ufak ve tuzumuz. Arkadaşlar öncelikle 3 yumurtamızı güzelce kaynatıyoruz. Pişmiş yumurta, rafadan değil, sakın unutmayın. Güzelce yumurtalarımızı haşlayalım arkadaşlar. Soğanlarımızı da güzelce kestikten sonra sırada sarımsaklarımız var. Daha sonra yemeğe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı da güzelce ince bir şekilde kıydık. Şu anda malzemelerimiz hazır ve yemeğe başlayalım. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Normalde tereyağıyla yapanlar da var ama biraz Türk usulü katıyorum ben yemeğe. Zeytinyağı diyorum.
Yaklaşık bir çay bardağı veya bir çay bardağına yakın kullanırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Fazla da yağlı olmasın. Yağımız kızmıştır diye düşünüyorum. Soğanlarımızı önce atıyoruz. Soğanları güzelce kavurduktan sonra arkasından sarımsaklar. Hintliler gerçekten bu yemekte soğanı ve sarımsağı çok bol kullanıyorlar. Surinamse yemek diyorlar. Gerçekten lezzetli oluyor. Ve yemeğin alt tarafına bizim Türkiye'de yufkalardan patatesli gözleme yaparlar. O tarz patatesli bir ekmekleri var, gözleme var, öyle diyeyim. Yemeğin altına onu sererler ve yemeği o gözlemenin üzerine servis yaparak yemeklerini yerler. Gerçekten çok lezzetli olur. Ben bugün onu yapmayacağım. Normalde hazır da alıyordum. Ben de hazır gözlememiz var. Direkt onu kullanacağım. Sıra sarımsakta. Normalde ben şunu gördüm. Kendileri aslında et ve patatesi ayrı ayrı yapıyorlar. Daha sonra da yemekte birleştiriyorlar. Ben daha işin kolayına kaçtığım için eti önceden hazırlamış olduğum bu malzemeyle güzelce bir kavuracağım. Arkasından patates ve baharatını dökeceğim. Şu anda biraz etlerimiz pişmeye başlasın. Ondan sonra da tekrardan nasıl yapmanız gerektiğini ben size anlatacağım. Ben sıcak suyumu kaynatmıştım. Hemen bir bardak sıcak suyumuzu şöyle Bir adet tavuk bulyon ve dediğim sebze bulyonu. Bunları bu şekilde sıcak suya atıp çözülmesini bekliyorum. Masala dediğimiz köri tadında bir baharat ve bu yemeğe lezzet veren de bu baharattır. Bunu sakınmayın. Elinizi de korkak alıştırmayın. Bunu 3 yemek kaşığı boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdiden yemeğin kokusu gerçekten baharatla beraber çok farklı bir lezzet. Tavsiye ederim. Ve Hintliler normalde acılı severler bu yemeği. Ve Madame Janet dediğimiz çok acı olan bir biber var. Onu kullanırlar. Ben bazen pul biber kullanıyorum. Bazen de Madame Janet. Şimdi de patateslerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Evet, suyumuzu da dökelim. Suyu ben biraz daha patateslerin hizasına gelene kadar yaklaşık 2 bardak koymuş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi yemeğimizin Kaynamasını, pişmesini bekleyelim. Yaklaşık olarak tahminimce 20-25 dakikada yemeğiniz kaynar. Daha sonra kısık ateşte biraz daha bekletin ve patatesleri ve tavuğun pişip pişmediğine bir bakın, kontrol edin. Ve ocağa, yemek pişti, ocağı kısın ve kouseband dediğimiz çim fasulyesi veya börülce, fasulye, dediğim gibi bunların en incesinden seçerek yapmaya çalışın. Bunları yemeğin pişmesine bir 5 dakika kala tenceremize atıyoruz. Fazla pişirmiyoruz ki kıtır kıtır lezzeti damağınıza gelsin. Bunu sakın unutmayın. Son 5 dakika kala fazla tutmuyorsunuz, fazla da kaynatmıyorsunuz bunu. Şimdi diyeceksiniz ki yumurta nedir? Hintliler bu yemeğin içerisine yumurta da atıyorlar. Pişmiş yumurta, haşlanmış yumurta atıyorlar. Ben yumurtalarımı hazırladım ve en son börülcemi, fasulyemi atmadan önce beraberinde yumurtaları da içine yerleştiriyoruz. Ve son 5 dakika bu şekilde pişiriyoruz. Ben tuzunu arkadaşlar yemeğin tadına baktıktan sonra atıyorum. Eğer yemek tuzluysa bana göre çok fazla tuz kullanmıyorum. Her zamanki gibi tuz sağlığa zararlı. Şimdi bekleyelim yemeğimizin pişmesini arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Sıra geldi fasulyelere. Evet. Şimdi yumurtayı atacağız arkadaşlar. Ben yumurtaları soyayım. Daha soymadım. Yumurtaları da attıktan sonra bir 5 dakika kadar yine ocakta bekletiyoruz kısık ateşte. Yemeğimiz hazır olmuş oluyor. Yumurtalarımızı da hemen şöyle atıyoruz. Hafiften suyun içine böyle gömülmüş olsunlar. Ve yeşillikler de, fasulyeler daha doğrusu, biraz yemekle beraber Pişmiş olsun arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Roti. Birazdan da servis yaparım. Yine o şekilde de görürsünüz. Servisi de yapalım. Bu dürüm ekmekleri tabi biraz daha kalın oluyor diğerine göre. Yani bizimkilere göre. Bizim dürümlerimiz biraz daha ince. Şimdi sıra geldi servisi yapmakta. Yemeğimiz hazır. Şimdiden afiyet olsun. Bir yemek tarifinin daha sonuna geldik. Bir sonraki yemek tarifinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.